Tu ne me dis pas les choses. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Masal Yıldızlı. Bugün sizlerle birlikte ev vlogum yapacağım. Aslında bu videomu çekmek, yani bu ilk videom ve sizin konuşarak canınızı sıkmak istemediğim için ev vloguna çevirdim bu videomu. Şimdi size odaları gezdireceğim. Evet, burası benim canım odam. Aslında bazı eksikler var. Bunu her videoda, neyse boş verin bu kısmı. Bura masa falan gelmesi lazım. Burada benim salıncağım var. Çok seviyorum salıncağımı. Odada en sevdiğim şey salıncak olabilir. Ve yatağım tabii ki de. Evet, şimdi size banyoyu gezdireceğim. Burası da banyo. Bu kısmı da çok seviyorum. Yani böyle güzel mavi olan şu an örtülerden, örtü ne ya? Neyse siz anladınız. Üstteki neyse ondan işte, onlardan mavisi benim. Diğerleri de annemle babamın zaten. Belli. Burası salonumuz. Burası eve giriş kapımız. Burası salonumuz. Neyse <laughs> söylemiştim. Zaten ben. Neyse burada koltuk. Bu kısımda koltuk var. Bu koltuğu da çok seviyorum çünkü çok yumuşak. Yani çok güzel. Burada mutfak gezdiriyorum. Neyse. <laughs> Neyse. Burası mutfak. Of. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. O yüzden neyse konuşamıyorum. Burada bardaklar falan gösteriyorum. Ve şimdi size annemin odasına geçiyoruz. Evet, burası da canım annemin odası. Aslında bu eski oda. Şimdi değiştik bu odayı. Şimdi ise mor oda. Ay, yanlış söyledim. Şimdi değiştik. Şimdi beyaz oda. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bana bay bay, size de see bye.